Bir telefon var, alalım bakalım onu. Alo.
Alo.
Efendim buyurun, hoş geldiniz.
Hocam iyi günler. Nasılsınız hocam? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Ellerinizden öperim hocam. Sesinizi duyduk. Daha da iyi olduk hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Buyurun, buyurunuz.
Hocam, kusura bakmayın valla kaç gündür uğraşıyoruz da sizin bir hattınızı düşürmek için hocam. En sonunda nasip bugün oldu hocam.
Sorun var mı benim senin?
Hocam ben bir sorum olacaktı da.
Buyurun, buyurun.
Hocam ben şimdi 4 senedir evliydim hocam.
4 senedir
4 sene evliydim.
evlendin.
Evet hocam 4 senedir evliydim hocam bir zamanlar. Şimdi iki çocuğum var, ellerinden öper. Biri 4 yaşında, biri de 1,5 yaşında.
Allah bağışlasın. Evet.
Hocam şimdi biz ayrıldık hocam. Yani 4 senedir evlendiğimiz evlenelim mesela tartışmamız oldu. Sürekli 4 senedir tartışma oluyordu.
Evet efendim.
Şimdi de ayrıldık hocam. Babası aldı kızını götürdü. Şimdi mesela diyor ben de pişman oluyorum ama ailesi rıza göstermiyor.
Yani tabii ki babasının rıza ama boşandınız değil mi siz?
Evet hocam.
Boşanmışsanız artık karar eski eşinizin ve ailesinin kararı yani. Senin bir hakkın kalmadı.
Evet eşim kendisi diyor ben evet hocam kendisi diyor ben pişmanım diyor da hocam diyor annem babam rıza göstermiyorlar diyor.
Efendim bir daha söyle. Yani ailen hiç istemiyor seni.
Ailesi diyor bir kere olan olmuş diyor bitmiş diyor.
Ne diyor anlamadım.
Diyor bir kere olan olmuş diyor biten bitmiş diyor bir daha geri dönüşü yok diyor.
Ha, giden gitmiş, biten bitmiş. Bir daha bir araya gelmezsin.
Evet hocam.
Ama en azından çocukları görün yani karşılıklı.
İşte onun da izin vermiyorlar. İşte şimdi çocukları bana verdi de hocam.
Sana verdiler çocukları.
Evet ne kadar olsa çocukların da boynu bükük balı kırık duruyor da hocam. Acaba
Peki senin işin gücün var mı çocuklara bakabilecek?
evet hocam benim var işim. Kendim çalışıyorum.
Kendin çocuklarına bakmaya çalış. Annen de yardımcı olsunlar. Hele çocuklar biraz büyüyünce bir bakın yeniden değerlendirirsiniz ortamı, şartları değerlendirirsiniz.
İşte 9 aydır falan olmuş hocam. 9 ay falan oldu.
Yani 9 ay biraz bir iki yıl geçsin bakalım. Biraz sen de düşün, o da düşünsün. Ondan sonra yeniden bir daha değerlendirirsiniz. İnşallah bir daha bir araya gelirsiniz.
İşte ben soruyorum da hocam diyor zaman zaman diyor başka bir şey demiyor hocam.
Şimdi öyle, şimdi tabii daha iş taze olduğu için kayınpeder sana kızmıştır o. Diyordur ki biraz böyle burnu bir sürünsün diyordur filan.
Evet.
Sen de biraz bir bekle bakayım, acele etme.
Evet.
İnşallah kayınpeder daha sonra senin eski eşinin çocuklarının isteği üzerine size bir fırsat daha verir, bir daha evlenirsiniz inşallah.
Evet hocam. Bir de şimdi kız kendisi de çalışıyor hocam.
Eşiniz mi çalışıyor?
Evet. Babasının evinde.
Babasının yanında çalışıyor. Kötü bir şey değil. Babası bakıyordur ona yani.
Evet babasının evinde çalışıyor tekstilde.
Peki Allah yardımcın olsun inşallah. Sana dua edeceğiz.
Aa,
Efendim Allah birleştirsin <laughs> ne diyelim ya, Cuma günü hürmetine Allah aralarındaki problemi gidersin. İnşallah gönüllerine bir ferahlık versin. Çoluk çocuğu, eşleri bir araya getirsin.